Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte YouTube'daki ilk videom. Ya, ilk videom demeyelim. Önceden bir kanalım vardı ama kullandığım cihaz bozulduktan sonra kanal aniden kayboluverdi. Kanala video çekemedim. Uzun zaman geçti. 2 yıl falan. Şu an yeni bir kanal açtım. Pro Oyuncu. Bu kanalda Roblox videoları, yani her türlü oyun videoları olacaktır yani. Mesela Pokemon, ben Pokemon çok seviyorum da. Pokemon oyunu olabilir. Yani her türlü oyun olabilir yani. Roblox, Minecraft, Minecraft'tan mod tanıtımları falan. Yani ondan sonra ne olabilir başka? Siz yorumlara yazın. İstediğiniz oyunu çekebilirim. Ama tabletten girdiğim için Play Store'da olan oyunları söyleyin yani. Tamam, ben buyum şimdi. Ne yapacağız? Şimdi benimle alakalı değil. Ya, bu arada 2 günde bir video gelecek. Benimle alakalı konuşmayı keselim. Oyuna odaklanalım. Ben bu mini game'i daha önce hiç oynamamıştım. Bomba! Hop. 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 Bomba. Şimdi bomba inecek. Evet arkadaşlar, gitmesini bekliyoruz. Hop. İnşallah birinci oluruz arkadaşlar. Hop. Ben Epic Mini Games'i boş vakitlerimde oynuyorum yani. Çok güzel bir oyun bence. Herkesin oynamasını söylüyorum. Roblox indiriyorsunuz, bir hesap açıyorsunuz. Ondan sonrasında ya, oynayabilirsiniz. Bu arada üstümdekini değiştireceğim. Kardeşim yapmış üstümdeki kıyafeti. O yüzden onu değiştireceğim. Yani çok oynamıyorum Roblox. Ya, oynuyorum. Bak, Roblox'ta çok fazla Robux harcamayacağız. Ya 10 Robux'um var sadece. Ya vardı 450 Robux'um vardı da kardeşim kıyafetleri harcamış. O yüzden şu anlık 11 Robux'um var sadece. Onun için de böyle ucuz oyunlarda harcayabiliriz onları da. Bomba topu. İlk videoyu çok uzun yapmayacağım. 5 dakikalık yani. Bu bir tanışma videosu olacaktı yani. Öyle. Bu mini game'den sonra da zaten video biter. Canlı yayınlar da yapacağız bu kanalda böyle. Canlı yayınlarda hep beraber Roblox oynayabiliriz. Join'imi açarım, beni followlayıp oynayabiliriz birlikte yani. Çok eğlenceli olur muhtemelen. Epic Mini Games oynarız, Brawl Stars oynarız şeyde.
Roblox'ta Minecraft oynamayız. Ben tabletten girdiğim için sunuculara çok bağlanmıyorum. Brawl Stars oynayabiliriz. Ben kod paylaşırım. Dostluk maçına gelirsiniz hepiniz. İşte böyle canlı yayınlarda yaparız. Brawl Stars'ta oynuyorum bu arada. 13.000 kupayım. 33 karakterim var. 14.000 kupaya doğru gideceğim. 300 kupa sonra 14.000. 13.700'üm. Şu mini game bitsin. Şimdi size son bir şey daha söyleyeyim. İki günde bir video atmamın sebebi derslerimin olması. Yoksa her gün video gelebilir ama hafta sonları da video gelecek. Bugün günlerden Perşembe. Ama ben bu videoyu Perşembe akşamı atarım. Zaten saat geç birazcık. Ben bu videoyu yine Perşembe akşamı atarım. İlk tanışma videosuydu. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.